Ünlü radyocu Geveze'ye buz gibi Nescafé Xpress'te kim tutar seni dedik ve yollara düştük. İlk yıl Geveze yanında 5 kuruş bile parası olmadan yalnızca Nescafé Express takaslayarak, yani trampalayarak onlarca görevi gerçekleştirdi ve İstanbul'dan Antalya'ya gitmeyi başardı.
Trampa 2016 başlıyor.
İkinci yıl işleri biraz değiştirdik. Nescafé Xpress'te her şeyin mümkün olduğunu kanıtlayacak eğlenceli bir macera yarattık ve iki takımla yola çıktık. Kızlar ve erkekler. Yarışmacılar 19 gün boyunca kıyasıya bir mücadele yaşadı ve yarışın sonunda Asya'nın hayali gerçekleşti. Şimdi sıra yeni hayallerde. Xpress'le Trampa'da bu sene büyük kapışma senesi. Takipte kal, bu büyük maceranın bir parçası ol. Kim tutar seni?